Günaydın. Bugün on altı Temmuz.
Otelimizden çıkıyoruz şimdi.
Evet.
Patras'a doğru gideceğiz. iki buçuk üç saat arası bir yolculuğumuz olacak.
Sıcakta bakalım nasıl geçecek. Umarım güzel geçer.
Oradan gemiye binip on altı saatlik yaklaşık bir seyirle Bari'ye ulaşacağız.
Şimdilik iyiydi.
Yolda görüşürüz.
Evet, hoşça kalın.
Atina trafiğindeyiz arkadaşlar. Sesim size ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama burada da İstanbul'dan aşağı kalır bir sürüş yok gerçekten. Motorcular, taksiciler,
Atina'dan yavaş yavaş çıkıyoruz. Anladığım kadarıyla. Sağ tarafımızda çok fazla tır, kamyon tarzı araçlar var.
trafik.
Soldaki araçlar da bize yol veriyor herhalde. Sola doğru yanaşıp. <laughs>
Yani düzenli bir şekilde sol şeridin solunu kullandıkları için öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sadece kamyonlar biraz fazlaca sağda.
Sola doğru gelmiş.
Mesela bakın Alman plakalı, o da sağda. Geneli sola yakın gidiyor şu anda.
Sol tarafımız liman. Havada acayip sıcak. Alev esiyor, alev.
Motor üstünde yedi yüz kilometreyi aştık bu arada. Gemi yardımıyla da bayağı yol kat ettiğimiz için onlar motosikletin kilometresinde yazmıyor tabii ki.
Evet. Cüzdanı çıkar bana ver istersen.
Yo, kolay yerde. Hello. Thank you. Tutabilirsin. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz tüm yavaşlığıyla devam ediyor.
Yavaş yavaş.
Hava çok sıcak. Yol üstünde bir yerde orman yangını uyarısı vardı. Devam ediyor mu hala bilmiyorum. Sol tarafımız deniz.
Şimdi Akif rotaya bakıyor. Burada e, otoyol üzerinde sıra sıra böyle şeyler var. Tuvalet yerleri var. Kadın erkek ayrı diye ayırmışlar hatta. Güzel bir şey ama içine nasıl temiz mi kirli mi bilmiyoruz. Tabii biz girmeyeceğiz. Sadece rotaya bakmak için durduk. Serbest şoförde.
Kredi kartıyla da ödeniyor.
bir otuzmuş. Bak şu sağ üstte gözük gözüküyor, gördün mü?
Hı. Evet, sol, solda da var.
Var mı?
Hı hı.
Ha, varmış.
Şunu vereyim.
Sen bulduklarını burada harca işte. <laughs>
<laughs> Şunu da vereyim. Thank you very much. Burada ödeme yapmak motor üstünde biraz zor oluyor.
Eldiven tak çıkar.
Şurada yine duracağım mecburen.
Patra'ya doksan kilometre.
iki yüz kırk beş kilometre oldu benzin alalı. Yakıtımızda bir diş kaldı.
Aa!
<laughs> Bir sonraki benzincide benzinimizi doldurup yolumuza öyle devam edeceğiz. iki yüz yetmiş dört kilometre oldu yakıt alalı. En son adada almıştık. Şimdi benzinciye gidiyoruz. Yakıt alacağız. Kısa bir popo dinlendirme molası vereceğiz. Su içeceğiz. Patras'a da altmış kilometre civarı bir şey kaldı galiba. Tam benzinliğe girerken de düşük yakıt uyarısı lambası yandı.
<laughs> İyi güzel.
Hissetmiş gibi. Yalnız benzin de maşallah bir doksan altı.
Üf.
Ee, benzin yok mu?
Nasıl yani?
E, gidiyor mu o zaman?
Yok mu ki?
Baksana kapalı.
Ee?
yirmi kilometre sonra diyor, gider oraya kadar.
Aa, başımıza gelenler.
Eyvahlar olsun.
Yavaş yavaş gidelim. Aa, otuz beş C B L gördü.
Hı.
Motor plakası.
Tat kaçtı.
Benzini Shell'den, aklı kelden alacakmış.
<laughs> Shell'den de vazgeçemiyoruz.
Ha.
Gerçi bu sefer mecburen
<laughs>
öyle oldu.
Hadi burada var.
Otogaz bilmem ne. Şu üç numaraya doğru yanaşalım.
Hadi bakalım.
Thank you very much.
Evet.
Gerçi benim mikrofonum burada. İyi kötü ses geliyordur. Su molası verdik. Yakıtta da heyecan yaşadık.
<laughs> Ayşe'nin olduğu her yerde yakıtta heyecan yaşarız.
Bundan daha küçüksü şehrin içindeki markette bir kırk beşti. Bu bir euro burada. Birisi yardırıyor.
Evet.
Quick shifter'la.
Şu şeyde gördüğümüz, az önceki benzinlikte gördüğümüz otuz beş plaka denk gelecek mi acaba?
Heh.
<laughs> Merak ettim. Ay ay ay.
Deminki yakıtla iki yüz doksan yedi kilometre gittik. üç nokta sekiz ortalama ile fullledik yeniden.
Hı.
Şimdi tekrar çıkıyoruz.
Patra patra patra.
Gördüğünüz gibi yakıt sayacı otomatik sıfırlandı.
Rahatladık.
Şimdi devam ediyoruz. Artık Patra'ya çok yolumuz kalmadı. Patra'da görüşürüz.
Yavaş yavaş şehrin içine girdik, limana doğru gidiyoruz. Şu an Merve ile birbirimizi duyamadığımızdan o konuşmayacak. Konuştuysa da ben duymayacağım. Birbirimizin sesini bastıracağız. Ee, limana doğru gideceğiz. Bir sonraki çıkıştan sağa dönün diye kulağımda yol tarifi var. O yüzden duymuyoruz birbirimizi. Bakalım. Saat üç. Kalkış saatimiz beş. İşte burada yine her ne kadar pasaport kontrolünden bir kere geçmiş olsak da bir kere daha pasaport kontrolünden geçeceğiz. Adriyatik denizleri için check-in yaparken öyle bir uyarı vardı. Şimdi limana doğru devam ediyoruz. Buradan sola dönüyoruz şimdi. Limana gittiğimiz için tabii ki deniz kenarlarına yaklaşmak zorundayız. Deniz çok güzel gözüküyor. Karşıdaki dağlar çok güzel gözüküyor. Yol tarifi burayı verdi.
Ee,
Ama muhtemelen biraz daha ileride bir girişe gideceğiz.
ne yapacak?
Başka bir yerde bir girişi var muhtemelen. Burası pek işlek bir yere benzemiyor.
E ne yapacağız?
Şurada Southport yazıyor ya.
Hı hı.
Oraya doğru devam edeceğim.
Tamam.
Şurada da bir kapı var.
Bence kapıları sonradan açtılar herhalde. Burada bir şey yazmıyor. Otobüs şey mi ya?
Devam edeyim biraz daha.
Hadi bakalım. Ama döneriz. Hacı Hilmi yazıyordu.
Hacı Hilmi. Ana.
Hı hı.
Şurada Bari yazıyor bak. Şurası şeyi.
Blue Stars mı?
Ha.
Ha. Onun önünde durup soralım mı oraya?
Soralım.
Size şu an Patras Limanı'nı gösteriyorum. Akif bir yol arkadaşı buldu. <laughs> O da İzmir'de çıktı şansımıza. Benim memleketim. Ama tam tersi İstanbul demiş aslında. Şey Göstereyim. Burada tırlar bekliyor. İki tane gemi var. Biz ikincisine bineceğiz. Tırlar ve arabalar. Kapılar dörtte açılıyormuş. Pasaport kontrolü falan yapıldı. Şöyle. Geminin girişi de bu şekilde. Yolcular falan da bekliyor. Bayağı kalabalık. Bindik gemimize. Ah, çok sıcak.
Perişan olduk sıcaktan.
Ama şey, e, zor olmadı hani bilet işleri falan filan odur budur şeyleri.
Ya bulana kadar heyecan yapıyor insan.
Evet. Farklı bir yerde sonuçta farklı bir dil, farklı bir kültür bir şeyler falan filan derken.
Evet, yolda benzinimiz azaldığında böyle hatta işte artık benzin almamız lazım dedik. Benzin uyarı işte tam benzinin girişinde yandı falan dedik. Bir girdik, benzinlik kapalı.
<laughs>
<chuckles> Yine biraz stres yaşadık. Sonra benzinliğe gittik, işte yirmi küsür kilometrelerde bir benzinci daha vardı. Oradan benzinimizi aldık. Yakıtımız dolu bir şekilde de e, Patras'a ya da Patra neyse oraya ulaştık. Sonra limanlar birkaç tane var burada.
Çok karışık. Yani ya, böyle arka arkaya limanlar var, liman girişleri var.
İşte Güney Limanı, Kuzey Limanı bir şeyler yazıyor sürekli.
Ve bilette de yazmıyor herhalde hangi şey oldu, kapı olduğu yazmıyor.
Evet, bilette de hangisinden kalkacağımız yazmıyordu. Sonra şöyle bir ilerlerken e, orada bizim Superfast geminin adı. Superfast bilmem ne bir şeyler yazıyordu. Yani orada baktığımız markaların, e, firmaların adı yazan bir şey gördük ama geçtik önünden. Sonra tekrar önüne gelmek için ileriden dönüp geldik. İşte biletimizin olduğunu söyledik, nereden kalktığını sorduk. Sonra söylediler dört kilometre ileride diye. Gerçekten tam dört kilometre ileride de
<laughs> Akif tam kilometreye baktı. Ona göre hesapladı. Gerçekten dört kilometre ilerideydi yani.
Güney Limanı'nın A kapısından içeriye girdik. Hani bu rotayı kullanacaklar için büyük geminin kalkacağı yer Güney kapısının, Güney Limanı'nın A kapısı.
Ah.
Yine de e, seyahatiniz öncesinde bunu teyit edin.
Evet. Aldığınız bileti aldığınız yere bir sorabilir, sorun yani. Çünkü şey kapılar değişebilir, güney tarafı değişebilir, başka bir şey değişebilir.
Hı hı.
Şu an için öyle güney tarafının A kapısıydı burası. Bir de şey Gate A diye başka yerde de yazıyordu gelirken yol üzerinde sağ tarafta. Acaba orası mı falan diye şüphelendik ama kadın dört kilometre deyince dedim ki, dedik ki dört kilometre gidelim dedi Akif. İşte biraz daha gidelim. Ondan sonra tam dört kilometreye geldik ve liman gösterdi. Başka bir liman gösterdi. Orada da Gate A yazıyordu.
Evet, işte Güney Limanı'nın A kapısı.
Ondan sonra kadın ee, şey dedi, one, Gate one dedi aslında. Gate A demedi kadın.
Evet, evet, evet.
Bizim orada bir karışıklık oldu. Gate A mı Gate A mı ne ne yani. Neyse sonra girdik hani çünkü bu tarafa doğru giren motosikletler falan vardı. Arabalar falan vardı. Girelim dedik. Orada işte e, check-in olan yere girdik, sorduk.
Şöyle bir şey var. Hani Şimdi biz Yunanistan'dan geldik, hani Avrupa pasaport kontrolünden geçtik zaten deyip, yani mesela Sakız'dan Atina'ya giderken herhangi bir kontrolden geçmedik.
Sıkıntı Yaşamadık.
Atina'ya indiğimizde de bir kontrolden geçmedik. Doğru mu hatırlıyorum?
Hı hı, evet.
Ee, şimdi burada da aynı mantık bekliyor insan. Sonuçta hani Avrupa Birliği sınırlarının içeriye pasaport kontrolünden geçtik. E tekrar pasaport kontrolünden geçmemize gerek yok gibi düşünüyor insan ama e, bu Adriyatik Denizi'ndeki hatlarda tekrar pasaport kontrolünden geçmenizi istiyorlar. O nedenle ilk olarak check-in noktasını bulmanız lazım limana girdikten sonra. A kapısından girip sağa doğru döndüğünüz zaman zaten ileride levhalarda check-in yazısını göreceksiniz. Check-in levhalarını takip ederek orada da yine birden fazla bina var. O da kafa karıştırıyor ama yine önünde yoğunluğun üç beş insanın olduğu tarafta yanaştık.
Evet.
İçeriye girdik check-in noktasından. Pasaportlarımız, araç plakası vesaire bu bilgilerle kontrol yapıp evet
Araç ruhsatını istedi, onu sordu. Bizim dijital e, biletimiz vardı. Ekstra normal e, biletle çıkan, basılı biletle çıkıverdi.
basılı bilet verdi. Pasaportlarımızı da orada e, okutarak pasaport geçişlerimizi de yaptılar.
Hı hı.
E, pasaport kontrolünden sonra bu sefer yine polis kontrol noktasından geçmeniz gerekiyor. Onun için de yine e, check-in noktasından bu sefer ters istikamete doğru gidiyorsunuz. Orada yine levhalardan takip ederek kapı Gate A yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kırmızı hat olarak da yolu da çizmişler.
Evet, mavi ve kırmızı da ikiye ayırmışlar, çizmişler şimdi.
O oradan içeriye girdik. Polis işte kasklarımızı çıkarttırdı. Yüzlerimize bakarak pasaportlarımızı kontrol etti.
Kamera falan var mı diye sordu. Bir yerinizde kamera falan.
Kameraları kapattırdı zaten.
Zaten yoktu zaten de. Intercom'unu falan <laughs> sordu, ne ayak.
Sonra e, oradan da içeriye geçip gemimiz zaten dana gibi olduğu için gözüküyor.
Şey, bir iki gemi, iki tane gemi vardı burada. Bilete baktı işte Akif hangisi diye.
Bilette Superfast, Superfast iki diye geminin adı yazıyordu. Onun önüne yanaştık. Sonra saat dört itibarıyla da içeriye almaya başladılar. Gemi beş buçukta kalkacak. Yaklaşık on altı saat bir yolculuk olacak.
Evet. Biz e, şimdi motorun üstünde iki kişiyiz. Beni artçı olarak e, yaya tarafından aldılar. Yürüyen tarafından aldım. İşte oradan girdim ben. Akif motorla direkt park etti motoru içeriye. Beni motorun üstünde almadı.
Hı hı.
E, ama şeydeki Sakız'ın Atina'ya geçiştekinde motorun üstünde direkt beraber girmiştik biz Akif'le. Buradaki ayrı aldı girişte. Şimdi de burada böyle bir yerde oturuyoruz.
Bu sefer içerideyiz.
<laughs> Evet.
Şöyle göstereyim. En azından nispeten rahat koltuklarda olacağız. Yine odamız yok.
<laughs>
<laughs> Ama en azından hepten de sefil hayatı yaşıyoruz diyemeyiz.
Evet, tek e, şeyim umarım burada çok kalabalık olmaz. Bize rahat rahat yayılırız yani.
Vallahi kalabalık da olsa uzatırım ayağımı. Kimse kusura bakmasın.
Çok ayıp. <laughs>
Bu arada yolda bir tane Türk plakası görünce motosikletli yine şöyle bir şey yapmadık ilk. Sonradan aynı geminin girişinde karşılaşınca selamlaştık. Kendisi de işte İzmir'den çıkmış. Allah ne verdiyse <laughs> gidiyor.
Onun belli bir şeyi yok, programı yok herhalde. O kafasına göre takılıyor anladığım kadarıyla. Değil mi?
Hı hı. Öyle bir şeyler söyledi.
Öyle bir rotası yok.
Tek başına geziyor. Bravo, kendisini de tebrik ediyoruz.
Evet, tabii. Böyle tek başına gezmek isteyenlere bence ilham olsun. Yani yollarda böyle insanlarla karşılaşıyoruz.
İlla ki hikayeler çıkıyor, karşılaşıyorsunuz insanlarla. Örneğin önümüzde bir İrlandalılar vardı falan.
Evet, iki kişiydi onlar da. Çiftte.
Hı hı.
Ee, tek tük böyle çiftler var ya, ben bu özellikle bu yol üzerinde daha çok gördüm bu çiftleri.
Evet, şimdi İtalya'ya gittiğimizde muhtemelen çok daha fazla, e, gruplarla karşılaşacağımızı tahmin ediyorum. Amalfi olsun, Simge yollar olsun.
Evet.
Stelvio'ya gitmek istiyorduk ama hani zamanımız el vermiyor maalesef.
Evet.
Stelvio'ya gidemeyeceğiz. Stelvio'ya gitsek zaten herkes motorcu.
<laughs>
<laughs> Oraya da artık başka zaman, başka baharda.
Başka bir zaman tecrübe ederiz onu da.
Bu bizim ilk uzun yol tecrübemiz biliyorsunuz. Yurt içinde bile bu kadar uzun seyahatimiz yoktu. En uzun gittiğimiz yani Uçmakdere miydi en uzak? Edirne mi?
Edirne. Edirne'ye gittik. Yalova tarafına da gittik.
İğneada.
İğneada'ya da gittik gerçi.
İşte yani üç yüz kilometre falan böyle bizim maksimum gittiğimiz mesafe.
Evet.
üç yüz git üç yüz gel hadi altı yüz kilometre falan.
Yani dört dört buçuk saatlik bir yolda kat ettik sadece.
Şimdi ama günlerdir yoldayız.
Ama şöyle bir şey, biz mesela gidiyoruz, iki saat gidiyoruz, üç saat gidiyoruz, duruyoruz, dinleniyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz, sonra tekrar devam ediyoruz. Şu anki öyle bir durum ama.
Yine de hani evimize dönene kadar geçecek zaman çok uzun.
Heh. Evet, dışarı, oradan dönüşü tekrar evimize dönüyoruz. Şu an evimize dönmüyoruz, böyle göçebe gibi oradan oraya, oradan oraya <laughs> devam ediyoruz.
Neyse çok uzattık. İlerleyen saatlerde tekrar görüşürüz. Belki bir dışarıya çıkar seyrederken dışarıyı da gösteririz.
Belki bir gün batımını, gün doğumunu tekrar görebiliriz.
Belki de dediğimiz gibi on altı saat.
Kolay değil.
Hatta işte bir saat kalkışta beklersek on yedi saat boyunca gemideyiz. Daha görüşürüz. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Se vi trovaste in cabina, indossate il giubbino di salvataggio e seguite le istruzioni riportate sulla parte interna della porta della cabina per raggiungere il punto di raccolta più vicino. La nave Superfast due ha due punti di raccolta. Il punto di raccolta A. Informate tempestivamente il personale di bordo in reception, telefonando al numero uno.